Ya maalesef ilahiyata bakıyorsun, kendine göre bir yol tutturmuş. Ha, içinde iyileri var ama onların da sesi çıkmıyor. Modernizm, deizm, tarihsellik, Kur'aniyun hepsi dinsizlik. Kırla gidiyor şu anda. Ya iş daha da daha da götürüyorlar. Ne yapmak istiyorlar anlamadım. Ortada din yok ama dinden başka her şey var. Gerçek manada Allah'ın dinine sarılan insanlar da var. Sesiniz çıksın da mübarekler ya. Sesiniz çıksın ya. Batılın karşısında dikilmeyeceksin. Ne zaman dikileceksin? Memleket talan olmuş, asker öyle kışlada bekliyor. Ne zaman sen asker olarak ortaya çıkacaksın? Ama şu anda askerim operasyon yapıyor. Şehit oluyor. Karşıyı efendim gadrediyor, yok ediyor. İçeride terörist bırakmadılar. Allah askerimize müthiş cesaret nasip eylesin. Din adına da sen ortaya çıkacaksın ya. Diyeceksin ki bu batıl arkadaş. Kur'an bize yeter diyen dinsizlere söyleyeceksin bunu. Kur'an bize yeter dediği zaman peygamberi devre dışı bırakıyorsun. Peygambersiz din olur diyorsun. Peki Kur'an'ı bize kim açıklayacak? O dinsiz açıklamaya kalkışıyor. Bak dinsiz diyorum, başka bir kelime kullanmıyorum. Ne oluyor ya? Ne oluyor Allah aşkına? Peygamber anlamadı, sahabe anlamadı. İmam-ı Azamları devre dışı bırakacaksın. Böyle bir yol tutturacaksın. Selefiliğe, Vahhabiliğe, Şia'ya benzeyen dinsiz bir yol çıkaracaksın ortaya. Tutmaz benim ülkemde bunlar. Allah böyle menfurlara fırsat vermesin. Amin. Ama inanamazsınız, o kadar büyük bir çalışmalar yapılıyor. O kadar çoğalıyor o taraflar. Neden? Çünkü batıl yollar ve in yarav sebilel gayyi der Kur'an. Batıl yolu buldu mu yettehizuhu sebila. İnsanlar o yolu yol edinirler. Hak yolda kendini parçalıyorsun. Gecem gündüzüm, akşam sabahım. Bugün kaç tane İstanbul dışına çıkacağım programlarım var. Kendimi parçalıyorum. 5 kişiye hitap edemiyorum. Öbür taraftaki adam bir batıl bir şey tutturuyor. Ayet hadis bilmiyor. Aman Allah'ım, milyonları peşine takmış. La 50 senedir kendimizi parçaladık. Adamın biri doktor olmuş akıl hastanesinde. İlk kez içeri girmiş, bakmış ki oradakiler sıraya geçmişler. Aklı kıtlar. Bir şeye bakıyorlar. Allah Allah. Neyin nesi demiş, o da geçmiş sıraya. Orada küçük böyle bir şey var. Oradan bakıyorlar. Neyse sıra buna gelmiş, bakmış. Bir şey görememiş orada. Orada aklı kıtlardan birine demiş. Yani deli yani. Demiş ya sen ne görüyorsunuz orada? Dönmüş. Sen ne zamandır bakıyorsun? Ben yeni baktım. 30 senedir bakıyorum, ben bir şey göremedim dedi ya. 30 senedir bir şey görmedim diyor. Sen bir seferde nasıl göreceksin diyor. Aklı kıt. Peygamber dini anlamamış. Takmış kakavayı kravatı oraya bilmem ne işte neyse. Ayrıntıya gerek yok. Din anlatıyor. De git oradan ya. Maskaralık yapma ya. Yani İslam alemi, ilim ehli kendine güldürüyor. Yapma bunu, yapma. Yakışmıyor ya, yakışmıyor. Kendine güldürüyorsun. Komik duruma düşüyorsun. Bir sonraki nesil, dirayetli, akıllı bir nesil inşallah Rabbim lütfedecek. O zaman yani maskara bir adamdı diye ahirette de yad edilmeyeceksin. Yapma bunu ya. Koca koca profesörler uğraştıkları işlere bak. Müsteşrik dediğimiz papazların Kur'an ile ilgili yaptıkları çalışmaları Kur'an'ı doğru anlama. Bunu kimin yaptığını söylesem var ya, isim vermeyeyim. Boyum yetmiyor. Boyunları devrilsin inşallah.
Papazın anladığı dinden bana ne ya? Bana ne papazın anladığı dinden? Niye bunun kitaplarını bana tercüme ediyorsun? Ebu Zeyd'in kitaplarını niye tercüme ediyorsun? Ebu Zeyd birilerine ne demek istediğimi anlar. Yahudi'yi teraziye koysan 50 tanesini tartar. Öyle büyük gavur bu adamlar. Bu adamların kitaplarını tercüme ediyor. Kur'an Allah'ın kitabı değil diyecek kadar ileri giden adamların din diye bize iş yapıyorlar. Bu anlattığım denizden bir damla. Arkadaşlar siyaseten ülkemizi bozmaya çalışıyorlar. Askeriye de bozmaya çalışıyorlar. Geçenlerde görüyorsunuz ticari olarak malları böyle engel çıkartıyorlar, yaptırım diyorlar buna. Her tarafta bunu yapıyorlar. Küffar-ı alem 40 tane eşkıya gibi saldırıyor. Biz de tutunmamız lazım. Ülkemiz kök sağlam Osmanlı. Bunlar tutar mı? Tutmaz Allah'ın izniyle. Sağlam ayağımızı yere basmamız lazım. Ama çoğalıyor, insan korkuyor. Bu DAEŞ'in kökü Selefi Vahhabilik şu anda ciddi manada çoğalıyor. Şaşırırsınız yani. Ne oluyor ya? Bu modernizm dediğimiz ciddi ciddi profesörler, yüzlerce. Din profesörleri bunlar. Başka öbürlerinden kastetmiyorum. Milleti gavur etmeye çalışıyorlar. Ne oluyor ya? Kendine gel. Niye bunu yapıyorsun? İyiler var 10.000 tane. Geçen söyleyeceğim. Bizim vakfa bir paşa geldi. Tuğgeneral. Çok güzel, ilginç bir tespit yaptı. Benim hoşuma gitti. Dedi ki dağlarda çakallar çok bağırırlar dedi. Ondan sonra sesleri çok çıkar. İnsan zanneder ki bütün dağları çakallar istila etti. Ama arslan kükreyince hepsi kaybolur dedi. Çok tespit hoşuma gitti. Dedim paşam ne zaman kükreyeceksiniz? Dedim ben de. Siz ne zaman kükrerseniz dedi. Hadi buyurun. Din adına iş yapanlar hoşaf soğutuyorlar. Allah aşkına şu dini konuş ya. Resulullah Efendimiz, sahabe efendilerimiz, İmam-ı Azamlar, İmam-ı Şafiler, efendim meşayihler, alimler, veliler nasıl bu güzel dini bize kadar tevarüs etti? Ömer Nasuhi Üstadımız da Büyük İslam İlmihalinde ittifak edelim, bu iş bitsin. İddiam bu. Başka bir şey demiyorum. Allah son nefeste iman nasip eylesin.